Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde network'te iletişim çeşitlerinden bahsedeceğiz. Bu iletişim çeşitleri üçe ayrılıyor. Unicast, yani tek noktaya yayın yaptığımız iletişim türüne biz unicast diyoruz. Multicast var. Birden fazla noktaya yayın yaptığımız iletişim türüne de multicast diyoruz. Network'teki tüm cihazlara yayın yaptığımızda ise buna broadcast diyoruz. Genel yayın olarak Türkçe'ye çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin bunları inceleyelim. Bunlar nelermiş? Onları görelim. Şimdi unicast var arkadaşlar. Burada bir network var. A cihazı buradaki B cihazı ile haberleşiyor. Elindeki paketi tek bir noktaya gönderiyor. Yani hedef belli. O hedefe doğru bu paketi gönderiyor. Diğer bilgisayarlara göndermiyor. Buna unicast yayın deniyor. Bir de multicast var arkadaşlar. Multicast yayında da A bilgisayarı network'teki belli bilgisayar gruplarına ya da belli bilgisayarlara elindeki paketi gönderiyor. Fakat hepsine göndermiyor. Gördüğünüz gibi B, D ve F bilgisayarlarına göndermiş. üç tane paket göndermiş, hepsine göndermemiş. Buna da multicast diyoruz arkadaşlar. Birden fazla noktaya göndermiş. Bir de broadcast var arkadaşlar. Broadcast'te de A bilgisayarı gördüğünüz gibi network'teki tüm cihazlara göndermiş. Mesela biz bunu network'ümüzde istemeyiz. Örnek olarak ne olabilir bu broadcast yayınları? Önceki derslerimizde gördüğümüz A R P request'ler olabilir değil mi? A R P paketlerini herkese gönderiyordu. Broadcast olarak herkese iletiliyordu bu paketler. Bir de D H C P paketleri vardı arkadaşlar. D H C P alırken network'teki tüm cihazlara gönderiyorduk. Bunlar broadcast paketleri arkadaşlar. Broadcast yayınlar. Bunları network'ümüze çok istemeyiz. O yüzden network'ümüzü ya parçalara böleriz ya da broadcast paketleri engellemeye çalışırız. Çünkü network trafiğimizi tıkarlar. Daha efektif bir network için broadcast yayınlarını pek kullanmamamız gerekiyor. Şimdi broadcast ile ilgili söyleyeceğimiz bir şey daha var. Router'lar broadcast yayın geçirmezler arkadaşlar. Bu yüzden de broadcast yayınlar network'ün dışına çıkmazlar. Örneğin burada bir broadcast yayın gönderdik. Bu üç bilgisayardan birincisi broadcast yayın gönderdi. Bu bu noktaya geliyor. Şuradan iki, üç noktaya iletiliyor değil mi? Bu iki noktada şu iki bilgisayara ulaşıyor. Fakat router'a geldiğinde geçemiyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada da bir broadcast yayın yapıldığı zaman bu iki bilgisayara geliyor. Router'ın bacağına geldiği zaman geçemiyor. Yani bu network'e broadcast yayın ulaşamamış oluyor arkadaşlar. Buradaki broadcast yayın da buraya ulaşamamış oluyor. Bu sayede ne oluyor? Mesela internete erişiyor olduğunu düşünseydik broadcast'in. Bir broadcast yayın oldu mu herkese broadcast, herkese broadcast. Tüm hepimiz oturduğumuz yerden broadcast yayınlara maruz kalırdık. Bu şekilde routerlar broadcast yayınları engelliyorlar. Bunu da bir dipnot olarak kenara not edin, öğrenin arkadaşlar. Dersimizi burada sonlandıralım. Umarım iletişim türlerini anlamışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.